Evet arkadaşlar, şimdi sipariş kargo kısmını aktarmak istiyorum sizlere. Sipariş kargo kısmında tüm siparişleri burada görebilirsiniz. Yeni gelen siparişleri burada görebilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelen siparişleri işleme alınanlar kısmına almanızı öneririm. Müşteri siparişi iptal etmesin diye ya da sizin bu siparişi kabul ettiğinizi ve müşteriye hazırladığınızı gösteren bir aşamadır arkadaşlar. İşleme alınanlar kısmına alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında taşıma durumunda kargoya verdiğinizde, buradaki siparişi kargoya verdiğinizde taşıma durumuna gelecektir arkadaşlar. Taşıma durumundan sonra teslim edilenler paketler kısmına gelecektir bu. Bunun dışında askıdaki siparişler arkadaşlar. Bunu da detayı info kısmında yazıyor zaten. Bunu da okumanızı öneririm arkadaşlar. Sipariş kargo kısmını bu şekilde düşünebilirsiniz. İptal kısmı var. İptal kısmında da siparişin iptal edildiği kısımlar arkadaşlar. Tüm iptaller kısmı tüm iptallerin olduğu alan. Müşterinin iptal ettiği alanlar var. Müşteri kendisi ürünü almaktan vazgeçmiştir farklı sebeplerden dolayı. Benim iptal ettiğim, yani mağazanın iptal ettiği var. Bir de Trendyol'un iptal ettiği var arkadaşlar. Trendyol'un da kendi iş dinamiklerine uygun bulmadığı bazı müşteriler olabiliyor. Sorunlu müşteriler olabiliyor ya da ürün çok fazla sipariş almıştır, tedarik edilememiştir gibi gibi detaylardan dolayı Trendyol'un kendisini iptal ettiği detaylar var. Benim iptal ettiğim kısmı, yani mağazanın iptal ettiği kısımda ise mağazanın ürünü tedarik edemediği ya da bu ürünü sorun yaşadığı bir üründe iptal ettiği detaylardır. Burada da iptal cezası vardır arkadaşlar. Bir 50 lira ya da 100 lira arası bir detay vardır. Sizin kategoriye göre değişen bir detayı da vardır arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. İadeler kısmı arkadaşlar sizin iade aldığınız alandır. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Talep oluşturulan kısmı gibi kargoya verilen, aksiyon bekleyen gibi detayların hepsi arkadaşlar info kısmından, bakın i kısmından bunun detayını görebilirsiniz. Talep oluşturulan müşterinin talep oluşturduğu ve iadeyi göndermek istediği, iade etmek istediği ürünlerin olduğu alan. Kargoya verilen müşterinin ürünü kargoya verdiği alan olarak düşünebilirsiniz. Aksiyon bekleyenler var arkadaşlar. Aksiyon bekleyenler kısmı önemli. Ürün size gelmiştir arkadaşlar ve sizden bir aksiyon bekliyor trendyol tarafı. Ya bu iadeyi reddet ya bu iadeyi onayla arkadaşlar. Siz kontrol edersiniz. Ürününüze zarar verilmemişse, ürününüzde bir hasar vesaire yoksa tekrar satabiliyor durumdaysanız arkadaşlar bu ürünün iadesini onaylayabilirsiniz. Eğer bu ürünü tekrar satamıyor durumdaysanız da iadeyi reddet diyebilirsiniz. Burada onaylananlar ve reddedilenler şeklinde bunların da ayrımını görebilirsiniz arkadaşlar.
Burada mutabakat işlemleri sizin gönderdiğiniz, aldığınız kargoların mutabakatının yapıldığı alan olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi paketlerin mutabakatı, bunlar da herhangi bir sorun görmüyorsanız arkadaşlar burada da mutabakatın doğru olduğunu görebilirsiniz. Eşleştirmesini onaylayabilirsiniz. Hızlı teslimat kargoları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar için de ayrı bir detay var. Hızlı teslimatla siz daha fazla sipariş alıyorsunuz. Sipariş sayınızı arttırıyor. Yani siz burada hızlı teslimatı aktif etmenizi öneririm eğer bu kriterleri sağlıyorsanız ve buradaki sorun yaşamayacağınız, yani gecikmeye düşmeyeceğiniz bir teslimat durumu varsa hızlı teslimatı ürünlerinizde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradaki detayları inceledikten sonra termin süresi ayarları kısmından bunu direkt güncelleyebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kargo işlemleri, müşteri talepleri gibi kısımlar var. Müşteri taleplerinde de müşterinin talep oluşturduğu, destek istediği detaylar olabiliyor arkadaşlar. Bunları da burada görebilirsiniz. Sizin de destek talepleri kısmından kendi destek oluşturduğunuz detayları burada görebilirsiniz. Bu tamamıyla müşteri hareketlerine bağlı detaylardır arkadaşlar. Yani iptal, iade, değişim, hasarlı ürün gibi detayların olduğu alan olarak düşünebilirsiniz burayı.